B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube nokta T V'deyiz. Saat on altı kırk dört. Ritim yüksek ama kulağımız piyasada. Kripto tarafında bugün temkinli bir başlık var. Kriptofoni'de yer alan habere göre analist Axel Adler Junior, Bitcoin için ayı piyasasına işaret eden bazı zincir üstü göstergelerin netleştiğini söylüyor. Kısa vadede iştahın zayıfladığı, yatırımcının daha seçici davrandığı bir tablo çiziliyor. Burada altını çizelim. Ayı piyasası denince her şey duruyor demek değil. Genelde bu dönemler gürültünün azaldığı, güçlü projelerin ayrıştığı ve sabırlı olanın avantaj yakaladığı zamanlar oluyor. Adler Junior'ın uyarısı özellikle kaldıraçlı işlemlerde frene basmak gerektiğini hatırlatıyor. Risk yönetimi bu saatlerde en iyi dostumuz. BlockTube Talk T V'nin yirmi dört saat yaşayan yayınında bunu sakin sakin konuşuyoruz. Panik yok, plansızlık yok. Saat on altı kırk dörtte ekrana ya da radyoya nereden bağlandıysan akışın nabzı burada atıyor. Sen bu tabloyu nasıl okuyorsun? Bitcoin'de geri çekilmeler sence birikim fırsatı mı yoksa biraz daha izleme zamanı mı? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Şimdi tempo yükseliyor. Dans pistine yakışan bir parça geliyor. BlockTube Talk'ta T V akışında kal.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Charts going crazy.